Türkiye'nin en karaktersiz siyasetçisi. Şimdilerin Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. Resmen 3 kuruşluk siyasetle gündemde durmaya çalışıyor kendisi. Suriyeliler üzerinden gündeme geliyordu kendisi. Depremden sonra bu gündem yatışınca şimdi de Kürtlere saldırarak kendisini var etmeye çalışıyor. Yeşil Sol Parti çadırına uğrayıp kimse yok, dağa çıktılar galiba diyebilecek kadar densizleşiyor. Oy veren 6 milyon insana terörist diyen bu zatın 500 bin oyu yoktur. Sokaktan geçen bir hanımefendiyle tartışmaya girip hiç katile benzemiyorsun gibi absürt bir cümle kullanabiliyor. Yanında gezdirdiği bir hanımefendi var. Milletvekili adayı yapmış kendi partisinden. Sadece isminden dolayı. İsmi Tayyibe Çakar. Bu kadar kalitesiz bir siyaset olabilir mi ya? Toplumda gerginlik çıkarma dışında hiçbir misyonu olmayan, zerre kadar ülkeye faydası olmayan bir adam. Japonya'da doğ, Münih'te büyü, Türkiye'de ırkçılık yap. Yürü.